Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz konsol üssüne. Selam Onur, nasılsın?
Merhabalar. İyidir. Ailemden ayrıyım ama iyiyim Murat. Sağlık yerinde.
Olsun, arkadaki duvar daha güzel gözüküyor.
İstanbul'a geldim. <laughs> Evet, o püskürtme, püskürtme sıvı duvardan kurtulmuş olduk artık.
<laughs> Hoş geldin İstanbul'a.
Biraz daha böyle profesyonel bir görüntüye sahibiz artık. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, çok profesyoneliz gerçekten.
<laughs> Çok çok.
<laughs> Şu sesi de halletsek harika olacak.
<laughs> Hadi bakalım inşallah.
Ee, ufakça bir evet, değerlendirme yapacağız arkadaşlar.
Gündem sıcak.
Çok fazla maddemiz yok ama önemli bir takım yine e, konuşacağımız şeyler var. Bir tanesi elbette ki son zamanlarda artık biz de bıktık, siz de bıktınız biliyorum. Ama bunu da yani söylemeden nasıl geçeriz, nasıl üzerinde konuşmadan yaparız. Sonuçta e, oyunların pahalanacağını zaten öngörüyorduk.
Evet.
Geçen sefer hani dedik ya, ya Sony fena da değilmiş aslında, dört yüz doksan dokuza satıyor hala oyunları derken PlayStation Store'da yavaş yavaş güncellemeler başladı.
Hı hı. Evet.
Şu anda Sony'nin kendi oyunları hala dört yüz doksan dokuz, Last of Us, Ghost of Tsushima falan hala beş yüz T L'den satılıyor ama e, diğer firmalar yavaştan geçmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
E, ilk FIFA'da ve Marvel Avengers'da gördük arkadaşlar bunu. FIFA altı yüz seksen lira oldu. Üstelik FIFA yirmi.
Evet. Eskisi.
altı yüz seksenden satılmaya başladı. Ee, Square'in de oyunları artmaya başladı. Yani e, ya yedi yüze dayandık diyelim. yedi yüz, yedi yüz artık.
Ufakta, ufuk, ufukta bize kabaran bir şey var.
<laughs> Ufukta
Bu, bu o anlama geliyor Muratçım aslında baktığında.
çok da ufukta değil aslında. Bayağı yanı başımıza kadar geldi.
Evet, yakın.
Ee, şimdi bu, e, bu oyunlar böyle. Sony zaten seksen euroya çıkartacağını söylemişti.
Hı.
seksen eurodan satmaya başladığında PlayStation beş oyununu demek ki bu yedi yüz seksen olacak. Yani aslında sekiz yüz diye öngörüyorduk zaten.
Evet.
İşte sekiz yüze doğru yol olmaya başladık.
Hı hı.
Ee, zor, zor, zor. Zor abi. Yani zor.
Zor.
Bunu söyleyebilirim sadece. Zor.
Yani Türk, tabii Türk oyuncu için zor ama bir şeyden bakalım perspektif olarak Murat tekrar. Ee, örnek veriyorum sana. Ee, bugün E A Store zaten hani şey var. E, E A Access aslında E A'nin kendisi şeye geldiği için, Game Pass'e geldiği için işte Game Pass'e para veriyorsun. Ki şu an galiba Game Pass şeyde E A Store'da, yani E A'nin o üyelik sisteminde Access mi neydi adını unuttum, kusura bakmayın izleyicilere.
Hı hı.
Onda üyelik zaten içinde E A Play'de FIFA yirmi var diye ben biliyorum zaten şu an içinde.
E A Play.
Ne demek istiyorum sana?
Yani tam emin değilim ondan.
FIFA yirmi var. Ee, ne demek istiyorum sana? Bugün Game Pass alsan kırk beş liraya, neyse Ultimate aldın diye varsayıyorum sana. İçinde E A, e, Game Pass de var, içinde, e, FIFA da var. Sen şimdi on iki ay boyunca altı yüz seksen liraya sen taksitle alsan aylık elli altı lira ödeme yapman lazım şeye, bir oyun için. Halbuki Game Pass'in içerisinde zaten bu da seninle beraber geliveriyor. Hani bunu bir Game Pass'in nimeti olarak ben biraz paylaşmak istiyorum ki biraz sonra haberde başka bir şey daha bağlayacağım sana. Ama, e, konunun bu ayrı boyutu ama diğer boyutu da hani Yeni nesil bize ko yeni nesil bize bayağı bir e, kötü geliyor aslında baktığımız zaman.
O, evet. Önemli değil.
Hani zaten dövizin artması, e, Türk lirasının veya değer kaybetmesi başka bir deyişle e, oyunlara direkt yansımış durumda. İşte başka oyunlarda bu yansıyacak. Tabii ki burada tek bir şeyim var hani e, bir umudum, bir böyle ışık görüşüm falan. Henüz böyle çat diye sonuçta bu döviz bütün oyunlara birden artıyor. Hani sırf şey değil yani bu sırf yayın oyunları dövizin artmadı fiyatı. Ama arka planda Sony'nin oyunlarının beklemede olması, hala fiyatların güncellenmiyor olması bana birazcık bir umut vaat ediyor. Yani diyor ki Türkiye, playstation veya Sony İngiltere neyse artık biz nereye bağlıysak sanki Türkiye bölgesine, Türk, ya Türk ülkesinin insanına ait bir özel fiyatlandırma yapabilir gibi içimde hala bir umut var. Bize böyle bir fiyatların yansımış olması.
Hı hı.
Onu da biraz daha bekleyip göreceğiz.
Ee, şimdi bu FIFA örneğini örnek olarak verdik. Sen de örnek olarak verdin.
Evet tabii tabii. Evet.
Sonuçta e, Game Pass'te FIFA'nın olmuş olması e, diğer bütün oyunlarında olacağı anlamına gelmiyor.
Bir şey çözmüyor.
Aynı zamanda FIFA'nın bu yirmi, FIFA yirmi daha e, birkaç hafta önce zaten otuz liralara, elli liralara e, alınabiliyormuş zaten.
Hı. Hı.
Bunun da farkındayız.
Evet.
E, mutlaka yorum olarak yazacak arkadaşlar. E, örnek olarak verdik. Yani bu bir başlangıç sonuçta.
Evet.
Pıtır pıtır o tarafa doğru gidilecek gibi gözüküyor. E, bir hatırlatma yapalım. PlayStation kendi oyunlarını beş yüze veriyor ama sonuç olarak Electronic Arts'ın oyununu kaça satacağı üzerinde bir şeyi yok. Ee, bir yetkisi, bir denetimi yok.
Yetkisi yok.
Electronic Arts e, bunu arttırmış. Belki PlayStation kendi çıkaracağı özel oyunlara, exclusive oyunlara uygulamayacak ya da uygulayacak. Bunu bilemiyoruz. Şu anda e, Sony e, etiketli oyunlar hala biraz daha düşük fiyattan satılıyor.
Hı.
E, durumumuz budur. E, güzel bir haber veremiyoruz hiçbir zaman.
Tabii bu arada farkındaysan hep
Kusurumuza bakmayın.
e, farkındaysan hani şey biraz da şey ölümü gösterip sıtmaya razı oluruz. Yani hani bir yerde altı yüz seksen lira fiyat var, öbürü de beş yüz elli ne güzel diyoruz da beş yüz elli lira da Murat <laughs> iyi ve iyi.
E, tabii beş yüz. beş yüz elli, beş yüz de yani
<laughs> Tamam teşekkür ederim yüzde on iskonto için ama hani <laughs> bayağı iyi fiyat hani baktığın zaman.
ama abi yani şu anda ben baktım bu sabah e, sekiz doksan beşte geçen videoyu çektiğimizde <laughs> Euro e, dokuz sıfır dokuz virgül sıfır beş olmuş mesela bugün.
Hı. Euro.
E, şeyde dolarda yedi yetmiş beş olmuş.
Evet.
E, dolarda sekiz lira olmak üzere. E, neyse çok konuştuk artık, e, durum budur arkadaşlar.
Devam geç abi. Geç abi.
E, beklediğimiz olay gerçekleşiyor yani.
Evet.
Kısacası e, uzun lafın kısası bu. Şimdi e, bir tane Capcom haberi var ama ondan önce şu Amazon'a bir geçelim.
Hı.
Önce önemli bir haber çünkü bu.
Geçelim abiciğim.
Hep diyoruz ya işte streaming, streaming herkesin e, streamingle uğraşıyor. İşte Nvidia GeForce Now'la geçti.
Evet.
Microsoft e, xCloud ile çok yakında e, bütün dünyada belki geçecek. Şu anda sınırlı sayıda ülkede var. Efendim e, herkes Google zaten Stadia ile bu işi deniyor derken Amazon, Amazon'da artık Çok büyük bir dev bildiğiniz üzere. Apple, Microsoft, Amazon, Google, bu dördü birlikte gidiyorlar en tepelerde.
Evet.
Amazon da zaten dünyanın en büyük bulut servislerinden bir tanesini veriyor değil mi Onur? Yanlış yanlış bilmiyorum.
Evet, doğru.
Yani pek çok şirkete de şey yapıyor, satıyor servislerini, hizmetini veriyor, kiralıyor.
Evet. Hizmet veriyor. Kurumsal hizmet veriyor. Evet.
Evet, kurumsal hizmet veriyor. Şu anda onlar da Luna adlı streaming servisini Amerika'da Early Access olarak başlamış durumdalar.
Hı hı. Canlıyı açtılar.
Yani artık streaming olayına Amazon'da girdi. Amazon aynı zamanda biliyorsunuz Twitch'e de sahip.
Evet.
E, ve Twitch'i de e, bu sisteme entegre ediyor yavaş yavaş. E, aslında buraya kadar çok şey değil. Yani konu herkesin bildiği konu. Fakat bu noktadan sonra işte işler biraz e, farklılaşıyor diğer servislere göre. Çünkü altı aylık altı dolarlık bir aylık fiyatı var Onur. Ve bu e, aylık e, fiyat, sabit fiyatın içerisine oyunlar ekleniyor. Yani aslında Game Pass'in streamingli olanı. E, hep diyoruz ya zaten olacaksa streaming böyle olmalı.
Evet, doğru.
Yani oyunları Stadia'daki gibi tek tek satın almamalıyız.
Hı hı.
Bir havuz olmalı.
Evet. Üyelik sistemi.
Netflix, ha, üyelik sistemi Game Pass gibi, Netflix gibi bu işi yapmalılar diyoruz.
Evet.
Bunu yapmaya başladı Amazon Streaming Service Luna'yla. Luna Plus deniyor buna.
Hı hı.
altı dolar aylığı var. Şu anda oyun kütüphanesi muazzam değil. Neler var? Mesela e, Resident Evil yedi var, Control var, A Plague Tale var, Surge iki var, Metro Exodus var, Grid var.
Hı hı. Hı hı.
E, biraz daha oyun var. Yani biraz e, şey değil.
Hı hı.
O kadar üstün bir, evet kısır.
Kısır.
Game Pass'le falan yarışamaz ama bir şekilde başlamış durumda.
Evet.
E, bir de e, ayrıca bir servis daha açıyorlar. O da Luna Ubisoft adlı. E, buraya da kaç dolar olacağı bilinmemekle beraber aylık bir para verilecek ve bütün Ubisoft oyunları buradan yine streamingle Valhalla, işte çıkacak diğer Phoenix e, olmak üzere oyunlar bu servisten oynanacakmış.
Hı. Daha cüzi bir rakamla oynanacak, evet.
Evet.
Ee, burada bir şey açmak lazım. Ee, hani, e, Microsoft'un, e, şey tarafında Game Pass'e aslında şeyi dahil etmesi, Bethesda'yı dahil etmesi nasıl muazzam bir hareket olduğunu göstereyim.
Hı hı.
Çünkü muhtemelen Microsoft sittin sene burada, e, Bethesda oyunlarına veya başka bir de ZeniMax oyunları, ZeniMax altındaki her şeyin evet Amazon'da olmasına izin vermeyecek.
Amazon diyorsun.
Çünkü hani iyice şöyle bir safları bir ayıralım diyor baktığımız zaman.
He.
Hani benim kütüphanem ayırmış oldu. Zaten hani şey Ubisoft tarafında bir kanal açmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Hani bizde de bunun oyunları var. Bu şeyin publisher'ın oyunları var, bir yapımcı oyunları var diyor ama hani Microsoft çok büyük bazı I P'leri buradan böylelikle kendi cephesine almış oldu.
Hmm.
Kendi üyelik sistemi aktarmış oldu. Hani bunları parayla satmak ayrı bir şey, bireysel ayrı bir şey satacaktır her yerde. Amazon üzerinden bile bunları alabilirsin yeri gelince ama Game ama herhangi bir üyelik sisteminde bunları bedavaya oynama, aylık bir cüzi rakam vererek oynama şansını Microsoft kesinlikle kapatmış olacaktır.
Tabii ki.
Onu ben baştan net söyleyeyim. O da işte yakında daha da büyük satın almaları görürüz gibime geliyor. Eğer bu Game Pass biraz daha böyle alevlenmeye devam ederse Murat, başka firmalar başka bir işleri kapatıp bu Game Pass'lerde iyice böyle bir, e, ayrıma gidecektir. Belki yarın öbür gün seninle iki tane böyle üyelik sistemine üye olacağız. E, Şey kütüphane zengin olsa çünkü çok böyle bazı keskin şeyler gelebilir. Ee, ne diyeyim, savaşlar mı, kon- yani cepheler mi demek lazım.
Aa.
İnanılmaz gidiyor şu an.
Kesinlikle. Zaten ben şu anda arka tarafta acayip bir savaşın seslerini duyuyorum yani şu habere baktığım zaman.
Evet. Hı,
Bayağı arkada bir savaş yaşanıyor.
var.
Hiçbirimiz farkında değiliz. Ee, Microsoft gidiyor Electronic Arts'ın bütün oyunlarını e, E A Play kataloğuna ekliyor.
Evet.
Amazon birden oradan çıkıyor. O zaman ben de Ubisoft için yapıyorum bunu diyor. Ubisoft'a ekliyor. Ee, bayağı bir herkes bir köşe kapma sevdası içerisinde gidiyor yani.
Evet.
Biz farkında, farkında değiliz ama durum bu aslında.
Valla bak benim hoşuma gidiyor. Tabii. Benim çok hoşuma gidiyor çünkü tamamen şeyden hani bu bize yansıyor, bu fiyat olarak, bu fiyat rekabeti olarak bize yansıyacak ha.
Tabii.
Teknik altyapımız ülke olarak tamam okey belli bir yerde falan filan ama elbette ki bunlar bir zaman sonra aşılabilir şeyler. Amazon çünkü Türkiye'de e, resmi olarak e, şey gösteren, faaliyet gösteren bir sınıf kurum baktığın zaman e, kendi alışveriş sitesi varken diğer hizmetlerine neden getirmesin diyoruz.
Hı hı.
Tabii ki biraz zaman alacaktır. Neden zaman alacaktır? Kendi üretmiş olduğu e, Kindle'ı bile henüz daha resmi olarak Türkiye'de satmayan bir Amazon var hayatımızda.
Hı hı.
O yüzden biraz daha bu tip teknolojik altyapıları e, hani biz e, iki buçuk dünya ülkelerine biraz daha bunu böyle geç getirir. O yüzden fazla heveslenmemek lazım ama umut vaat edici bir şey bu.
Kesinlikle. Ama getirince de güzel getiriyor. Bak Amazon Amazon Prime geldi.
Güzel getiriyor, evet.
sekiz T L gibi yani dudak uçuk, duda, dudak uçuklatan bir rakama geldi ve e, yakın bir zamanda da bunu değiştirmeyi de düşünmüyoruz.
Komik bir rakama.
Ülkelere göre evet, ülkelere göre fiyatlandırma yapıyoruz.
Uzun uzun devam edecek.
Türkiye için de buna uygun gördük demiş adamlar.
Aynen öyle.
Bu kafayla eğer mesela bu servis bütün dünyaya açıldığında Türkiye'ye de geldiğinde ki bu çok ileriki bir zaman.
Evet.
Şu anda yani daha adam Amerika'da başlamış.
Hı
Bunun İngiltere'si var, Almanya'sı var, Fransa'sı var, bilmem nesi.
hı.
Atıyorum beş sene sonra e, bu Türkiye'ye ulaştığında zaten e, zenginleşecek içerisindeki oyunlar.
Hı hı.
Bir de üzerine bu e, Prime Video'daki e, güzelliği yaparsa Amazon, Türkiye'ye göre biz bunu fiyatlandırdık derse o zaman işte e, işler çok daha farklı hale gelmeye başlar.
Hı. Nefis.
Yani rekabet her zaman bizim işimize yarıyor, değil mi Onur?
Evet.
Yani bak buradan o anlaşılıyor işte.
Kesinlikle. Hep söyleriz. Evet, aynen öyle.
Kesinlikle bizim işimize yarıyor.
İyi oldu. Ne güzel oldu.
Çok da güzel. Ee, biz uzaktan bakıyoruz şu anda ama bu güzel bir gelişme bana sorarsan. Ubisoft oyunları için ne kadar fiyat koyacaklar aylık?
Kesinlikle. Ben de hemfikirim.
Mesela o çok beni e, meraklandırıyor.
Hı
Atıyorum ayda on beş dolar gibi bir fiyat koysa e, ki işte yılda yüz seksen dolar yaklaşık üç oyun eder aslında.
hı.
E, ama on beş dolar birçok insanın da gözüne böyle şey gelecektir. E, sevimli gelecektir yani.
Hı hı.
on beş dolar on beş dolar vererek oynayabilecekse e, oyunu.
Katılırım sana kesinlikle.
Göreceğiz bakalım.
Evet. Yalnız şu an cepheye bakarsan Murat çok büyükler var. Google, Amazon, Nvidia, ondan sonra Microsoft'un Project şey Cloud X.
Evet. Microsoft
Henüz daha Sony tarafı yani evet bir P S Now var arka planda.
bir şey yapmadı.
Ama bu kadar onu böyle bangır bangır böyle sansasyonel bir halde sunmuyor. O biraz daha sessiz gidiyor. Bir şey çıkartacak yakında çünkü buna se- buna buna cevap vermiyor olması çok anlamsız.
Hı hı.
Çünkü şu an tüketici zihninde ne oluyor ya, Sony bu işin neresinde? E, playstation markası bu işin neresinde sorusu var.
Gibi.
Hep de benim aklımda o cevap ediyor.
Evet.
O da muhtemelen böyle bir üç yıllık stratejik plan oluşturmak üzeredir. Bitirmiş bile olabilir belki.
Göreceğiz.
Sadece doğru zamanı bekliyorlar. Evet, göreceğiz.
Apple bu arada devamlı bir kafayı uzatmak istiyor. O da böyle bir hissediyorsun değil mi?
Ha.
O böyle bir kurtlanıyor lan. Ben niye yokum burada?
Tabii tabii.
Niye yokum burada diye.
Kurttan bit, <laughs> bit, bitleniyor, bitleniyor.
Bit, bitleniyor. <laughs> Bitleniyor ama bakalım o da bir şey çıkaracak mı? Ee, rakibine geçelim o zaman. Ee, Bethesda'yı aldıktan sonra zaten bekli, bekliyorduk ve Doom Eternal hakikaten Ekim'de Game Pass'e geliyor.
Evet. Oh.
Ee, hadi hayırlı olsun Game Pass e, sahibi olanlara.
<laughs>
Ama ben sadece yani Eternal, Doom Eternal beklemiyorum aslında. Bütün e, kitap şeyin, kütüphanenin, bütün oyunların zor diye böyle birden konulmasını bekliyordum.
Tabii canım, ben de öyle bekledim evet. Hı.
E, herhalde onu da yaparlar. Sonuçta yapmaması için de yani bir neden yok yani.
Tabii canım.
Değil mi?
Kanuni hiçbir şey kalmadı. Hukuki anlamda hiçbir şey kalmadı ki yani.
Hiçbir şey kalmadı. Belki biraz bekliyor işte. Ee, yeni Xbox'lar için, Series serisi için e, external bir S S D almak istersen Onurcuğum bir terabaytı iki yüz yirmi dolar olacakmış.
Evet.
Bu da <laughs> adam konsolu üç yüz, üç yüz dolara satıyor.
Demek ki almayacağız. <laughs>
bir terabayt hard diski iki yüz yirmi dolara satıyor.
Evet.
Ee, işte bu da aslında teknolojinin yani kötü tarafı. Şimdi seviniyoruz içinde S S D var diye ama normal hard disk takamıyorsun tabii normal olarak. Taktığında da hızlı olması lazım.
Yok.
Takılıyor mu normal hard disk?
Şey e, eğer taka, ta- takabiliyorsun ama oyunları onun üzerine oynayabiliyor musun?
E, ha,
Yoksa sadece arşiv amaçlı mı bilmiyorum. Ama şöyle bir gerçek hani herhangi bir external third party bir şey takabiliyorsun şu an U S B üzerinden e, Xbox Series X'e. Ama onun üzerinden direkt oyun çalışıyor mu? O kısım bende çok net bilgi değil ama şöyle bir avantajı var. Hani hard diskimdeki S S D'imdeki oyunu silmek yerine onu ben tekrar oraya a- arşiv edeyim.
çalışmıyordur abi. Oraya atacağım diyorsun.
Tekrar ondan sonra ikisi arasında swap edebilirsin. Değiş tokuş yapabilirsin. Öyle bir avantaj olacak. Yani illa e, bir e, şey genişletmek istiyorsan, kütüphane genişletmek istiyorsan e, yani hard diskinde kütüphane genişletmek istiyorsan büyük bir cihaza ihtiyacın yok. Onlar arasında swap edebilirsin.
Hı hı.
Bir de bu nesilde şey unutmamak lazım.
O zaman bu kadar pahalıyı niye alayım?
Yani
Yani.
Muratçım, bunlar yan üründen sokma po- politikaları. Bunlar hep böyledir.
E ama bunu almam ki o zaman yani.
Bu işler böyledir.
iki yüz yirmi S S D almam ki external yani gider normalini alırım.
E, tabii ki. Ha bu, bu, bu kim için biliyor musun? Bazı açgözlü insanlar vardır ya. Bu açgözlü demeyeyim de yani hani her şey hep elinin altında olsun ve buna zaman kaybetmek istemez yani. Basayım oyun başlasın. Hiçbir zaman indirmek bekleyin falan filan.
Hı hı.
O adam bunu alacak.
Ondan sonra ya işte bir, e, eski oyunlarını falan hep bunun içine böyle tutacak. Yeri gelince açacak bu yani kırk yılda bir açtı oyunlar ama bir fark var.
Evet.
E, bu nesilde biliyorsun Murat, hani henüz daha gerçi görmedik ama hani istersen bir oyunun sadece multiplayer kısmını hard disk'te tutabiliyorsun. Diğer geri kalan single player kısmını silebiliyorsun vesaire.
Hı
Bunlar zaten bize hani, e, cihazın kapasitesini yönetmek konusunda biraz daha böyle manevra kabiliyeti sağlayacak olan, e, yenilikler aslında bu yeni nesille beraber. Hani ben zaten o yüzden bir, e, One X'i aldıktan sonra bir terabaytlık bir hard diski de bir daha upgrade etme için çünkü var zaten. Çok bir ihtiyaç duyduğumu duymuyorum. Eğer böyle her şey elimin altında yüz tane oyunum da hazır olsun istemiyorsan.
hı. Ama ama olacak abi. Yani bu e, bu sene olmadıysa da üç sene sonra, çünkü e, bilinen o ki artık oyunlar iki yüz sene sonra yüz elli iki yüz gigabaytlara çıkacak.
Tabii bir gün elbette gelecek.
O zaman da e, onun içinden çıkan hard diskin içinde üç tane oyun tutabiliyorsun <laughs> anlamına gelecek bu.
Tabii o kadar.
E, bir, bir noktada ihtiyaç olacak.
Aynen öyle.
Spider-Man Remaster e, geliyor. Bildiğimiz iki bin on sekiz yılında çıkan Spider-Man'in Remaster yapılıyor ama sadece PlayStation beşe gelecek arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı.
P S dörde gelmeyecek ki mantıklı olan da oydu zaten.
Normal.
Yani P S dörde ne remaster yapacaksın?
Zaten yani saçma olur.
Anlamsız. İki, iki senelik oyunda. Fakat e, Miles Morales geliyor biliyorsunuz. Onun e, Ultimate versiyonunu alanlar e, bu oyunu Remaster'da sahip olacaklar.
Hı. Hı hı.
E, daha düşük bir versiyonunu alanlar da yine parayla e, bunu satın alabilecekler.
Oğlum, genelde
Bunu, bunu öyle bir açıklamış ki Sony <laughs> inanılmaz yani. Tam bir e, üniversite sorusu gibi açıklamış yani, muazzam. Ben on kez falan okudum ne olduğunu anlamak için ha. Ya çok acayip.
bir de şey, bir şey söyleyeceğim. Hani normalde şey olur ya, bak çok komik bir, e, bir, e, ikilem var veya bir per-, ters, veya perspektif değişmesi var. Hani normalde bir oyunun, e, normalde ana oyunun Ultimate alırsan derler ki bir sonraki iki tane D L C de bedava olacak Ultimate sürümde falan dersin. Aslında bu şey baktığın zaman Miles Morales aslında şey bir D L C temelde baktığın zaman bir expansion.
Evet. <laughs>
<laughs> Onu alırsan ana oyunu sana veririm diyor. <laughs> Bu, bu da böyle bir enteresan bir yaklaşım.
Evet, evet. Kesinlikle evet.
<laughs>
Yani enteresan bir şey abicim yani.
Evet, çok çok garip.
Ee, Spider yani onun e, satılıyor olması da enteresan bir yandan. Yani Spider-Man'in e, PlayStation beş versiyonu aslında bu. Şimdi remaster diye süslemeyelim bunu. Bu e, Marvel Spider-Man P S beş versiyonu.
Tabii.
Yani bunu rahatlıkla şöyle yapabilirdi aslında Sony. Koy abi şeyin içerisine, PlayStation beş içerisine, ben e, otomatik e, ücretsiz olarak bunu PlayStation beşe e, update edeceğim e, de diyebilirdi.
Hı.
Onun yerine iki senelik oyunun remaster'ını satmak e, isteğinde.
Hı.
E, hayırlı işler diyelim. Yani Last of Us'ta bu oldu ama Spider-Man'de olur mu? Yani Miles Morales'ı alırsın geçerim abi.
Deniyor işte.
Ne uğraşacağım yani şimdi bir daha eski oyunla.
Tabii canım.
Ama alanlar olacaktır mutlaka. Son haberde e, Capcom biliyorsun Resident Evil sekizi yapıyor ve yeni nesle yapıyordu PlayStation beşe ve seris'e.
Evet.
E, P S dörde ve Xbox One serisine de getirmek istiyormuş, bir e, istiyormuş, düşünüyormuş.
Evet. Çok normal.
E, ben zaten hani başta niye düşünmüyordun? Yani onu ona şaşırıyorum. Çünkü e, PlayStation yüz milyon üzerinde satmış.
Evet.
Ee, Xbox onun kadar satmasa yarısı kadar satmış. Burada hayvan gibi bir e, kullanıcı şeyi var elinde.
Hı hı.
Yani yap tabii ki P S beşe göre şey yap, geliştir <laughs> ama öbürüne de niye çıkartmazsın ki zaten yani.
Hı hı. Bırakma yani. Aynen öyle. Yapıyorsan da. E, akıllanmışlar muhtemelen çünkü hani sadece P S beş ya şu çok önemli tabii ki. Hani kalite olgusu çünkü hani bu özellikle şeye baktığın zaman Muratçım şey e, Resident Evil hani atmosferik bir oyun ve atmosferik oyunun birinci öğesi de aslında grafikler.
Hı hı.
E, hani kafasındaki istemiş olduğu o kaliteyi PlayStation eski nesile tutturamıyorsa yeni nesile bunu çok daha iyi tutturuyorsa tabii ki hani ilk başta bunu düşünmesi lazım ama beraberinde senin çok da söylediğin gibi hani yüz milyon satmış bir cihazda bir de yeni çıkan bir tane topu da belki daha on beş milyon satmış bir cihaza bunları çıkartırsan e, satın alma şeyleri azalacaktır.
Tabii ki.
Boyutları azalacaktır birbirlerinden. O yüzden adam biraz da tabii ki karı arttırmak için de PlayStation dörde veya Xbox One X'e getirmesi çok anlamlı bana göre.
Çok.
İyi de bir şey bence de kesinlikle.
Evet. Söz vermiyoruz demiş ama yine de hani onu da e, araya sıkıştırmışlar.
Tabii. Sonuçta.
Evet, bugünlük de bu kadar o zaman Onur. Kötü bir haberle başladık. Türkiye'de iyi bir haber veremiyoruz. Kusura bakmayın. E, ama o durumlar budur.
Oğlum kusurluk bir şey değil ki biz de cımbızla seçmiyoruz bu haberleri yani.
Evet, bizli, bizlik durum değil. <laughs> Bizlik değil.
<laughs>
Valla şahsımda olsa ben hepsini üç yüz lira, iki yüz lira, yüz liradan satarım yani. Bana sormuyorlar ama. <laughs> E, yorumlarınızı yazın arkadaşlar.
Evet doğru.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bay bay.